Ne olursa olsun arayacağım. Çok merak ediyorum.
Şimdi Zeynep arıyor.
Açma.
Ne istiyorsun?
Halil. Neredesin? Öldük meraktan. Niye açmıyorsun telefonları?
Sana ne istiyorsun dedim.
Efendim? Halil iyi misin?
Bak Zeynep, beni hayal kırıklığına uğrattın. Sana güveniyordum. Beni sırtımdan vurdun.
Ne diyorsun?
Ya kes! Bak, bana bak. Numara yapma. Masken düştü artık. Menekşe'nin abisiyle konuştuğunu biliyorum. Yerimizi sen ihbar etmişsin.
Ne?
Ne oluyor? Ne diyor?
He, Menekşe'yi onların önüne atmak istedin değil mi?
Yalan. O kız mı söylüyor Halil bunları sana? Saçmalama. Ben böyle bir şey yapar mıyım?
Ya yeter! Bana bak kızım, bana bak. Sakın beni bir daha arama. Sakın karşıma çıkma bir daha. Sakın ha!
Ne oldu? Ne dedi?
Benim aradığımı düşünüyor. Abisine Menekşe'nin yerini ben söylemişim.
Sen söylemedin mi? İnkar etme, biliyorum bunu.
Nereden biliyorsun?
Adamlarım yakaladı onları, konuşturdular. Seni ele vermemek için serbest bıraktım, kaçmalarına izin verdim. Tamam, tamam, tamam. Ağlama. Yapma, ağlama. Gel şuraya. Gel. Olan oldu. Ne yapalım? Ama çok büyük bir hataydı yaptığın, biliyorsun değil mi? Sen de pişman oldun ama iş işten geçti. Şimdi Halil de öğrendi, o yüzden dönmedi demek ki eve. Ne olacak şimdi?
Ne hali varsa görsün. Polis yakalasın, hapse atsın. Umrumda değil, hiç umrumda değil.
Bana bak, bana bak. Sen delirdin mi? Polisin onu bulmaması lazım. Çocuk olma.
Çeksin cezasını.
Hayır, hayır. Yakalanmamalı. Yakalanırsa hepimiz için kötü olur.
Eve gideceğim ben.
Ee, hayır, senin gitmene izin vermeyeceğim.
Eve gitmek istiyorum, yalnız kalmak istiyorum diyorum lütfen.
Bana bak, sakın çocukça bir şeyler yapmaya kalkma. Benden habersiz sakın bir şey yapma, tamam mı Zeynep?
Toparlanmalıyım.